Arkadaşlar, anlık olarak EMEZZ kanalındasınız ve bugün sizlerle yepyeni bir Bedwars videosuyla karşınızdayız.
Karşınızdayız. Bed Wars.
Arkadaşlar akıyoruz yine Bedwars'ta.
Arkadaşlar.
Her zamanki gibi fight, PvP, yatak kırma hepsi bizde arkadaşlar.
Evet. Yine Craft Rise'dayız ama
Bu seri o kadar çok izleniyor ki. Evet. Biz de hemen
umarım yakında Hypixel'e geçeceğiz. Burayı çok sevmedik.
Hypixel'e geçeceğiz gerçekten. Ben pek sevmedim ama çekiyoruz. Craft Rise Türk sunucusu olur.
Burada çok fazla hile olduğu için çok sevmedik. Onun için.
Arkadaşlar bu arada sizden çok rica ediyorum. Kanaldaki gördüğünüz en güzel şeyle en kötü şeyi yorumlarda bir yazarsanız, yani video hakkında olur, kanal hakkında olur. Kanala bir gezip belki gezmez. Yeni kanalınız, o yüzden sizlerin, tanımadığımız kişilerin, yeni abone olan kişilerin fikirlerini o kadar çok önemsiyoruz ki. Hani aşağıda sadece kanaldaki en kötü şey, en güzel şey, kanaldaki en iyi şey, en iyi saçma şey falan, bunları yazarsanız çok mutlu oluruz.
Tabii ki.
O yüzden aşağıda yorumlarınızı bekliyoruz. Bir de destek olmak için abone ol tuşuna basarsanız bizi çok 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 mutlu edersiniz.
Mutlu edersiniz diyoruz ve ben gidiyorum.
Ve aynen ben de hemen yatağı kapatıyorum arkadaşlar. Bedwars videolarımızı izleyen bilir. Ben her zaman yatak kapatırım.
Tabii ki de.
Yatak kapatmadan bu iş hiçbir zaman olmaz.
Takımda başkası da yatak kapatmaz.
Evet, kimse kapatmaz.
Çünkü istemiyor arkadaşlar. Ben çok teklif ettim ona yatak kapatmayı da.
Oha! Oha, geliyor geliyor. Yeşil geliyordu, gelemedi. Yatağı kapattım görünce gelmedi. Yalnız bizim adam ortaya yol yapmaya çalıştı. Yolun ortasında düştü.
Ya makrosu vardır. Makro koyayım derken düşmüştür abi. Bu öyle bir sunucu ki ön yargılı davranabilirim onun için.
Ya, ön yargı. Evet, ön yargı kardeşim.
Yolu hızlı yapmaya çalışanlar var bir de, eğil kalk eğil kalk. Biz eskiyiz. Biz eski kafayız. Biz iki kişi kalmışız, ölmemiş.
Aa, arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar merak etmeyin. Bu iş bize zaten az takım var. Gördüğünüz üzere bir yeşil var 4 kişi. Onu da üstesinden geliriz biz.
Baba ben üstesinden geleceğim onların. Sen izle. Sen seyret, göreceksin şimdi beni de. Sizden tozacağım, eğleneceğim, vuracağım dibine dibine.
Üstesinden geleceğiz. Ve yatacağım, kalkacağım, eğleneceğim. Ben zümrüt toplayayım ortadan ya. Zümrüt var mı kardeş? Zümrüt varmış.
Oğlum beni siktiler.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Bize gelecekler. Tabii.
Ne diyorsun ya? Ben hemen base'e gidiyorum.
Yani gelmeyecekler de gelecekler yani.
Ha, anladım.
Çünkü tek biz kalmışız.
Kafa karıştı. Evet. Bir de bir tane ölmeyen mavi var. Kırık ama
Umurlarında olur mu sence?
bence olmaz. Ben gidiyorum.
Bence hiç olmaz. Bence var ya hiç olmaz hiç.
Ben gel seninle bir takas yapalım. Ben iki
Geliyor ki arkanda.
top al onu.
Ananı sikeyim. Düştüm ben.
Aldı mı seni?
Düştüm ben.
Blok koydu düştüm. Geliyor arkanda geliyor zümrütü bırak. Bırak o ananı sikiyim.
Aa, aldım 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 aldım.
<laughs> Yatak görünüyor var ya, yatak görünüyor.
Emir kapat bir şey yap. Chest'te var. Chest'te blok var.
Öldü bu.
Aa, dedim.
Öldü bu. Öldü bu. Ben bekliyorum. Girişte kaldım.
Chest.
Girişte kaldım.
Ne?
Kapat onu. Girişte kaldım ben.
Oğlum chest'te blok var diyorum. Manyak. Oğlum acil bir şekilde hemen cam yapmamız lazım. Of,
Baba çok acil bir şekilde her şeyi yapmamız lazım. Yoksa bize tecavüz edecek.
evet. Çok problemli arkadaşlar. Yani iki kişiyiz, o yüzden üstümüze gelecekler. Normaldir.
Ha, evet, üstümüze göre gelmeleri vay ya canım.
Ama bence yolu patlatalım.
Yolu mu patlatalım diyorsun?
Baba yapacak bir şey yok.
Geliyor ki. Geliyor.
Yolu.
Geliyor. Üzerimde bir tane zümrüt var, geliyor. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
<laughs> Ananı sikeyim.
Arkadaşlar gel gel şuraya hemen gel. Hepsi gelecek.
Geliyor. Aa, TNT koydu.
TNT koydu, TNT koydu. Aşağı attım, aşağı attım.
Patlattı yine burayı. Yine patlattı. Yine patlattı her yeri. <laughs> Kapat şurayı. Kapat şurayı.
Kapat şurayı. Tamam.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Neyse ki hızlı hızlı atıyoruz.
<laughs>
Çık artık yukarı bir şeyler yap. Abi böyle olmaz ki bu iş ama ya. Biz nasıl iki kişi kaldık?
Attım, attım mı onu?
Ha, tamam yok.
Adam bu burada.
Aa ya görünmezlik içmiş. Öbürü de atladı.
Bu gitti.
Diğeri de gitti.
Yok, oynamayı çok bilmiyorlar ama biz iki kişiyiz.
Diğeri de gitti. Evet evet abi çok problem. Çok problem. Arkadaşlar çok problemli oynuyoruz şu an. Benim acil bir şekilde cam yapmam lazım.
Mavinin gidip bunlar bizle uğraşırken bunların anasını.
Aynen öyle yapması lazım ama onda da o güç var mı? Hiçbir fikrim yok.
Mavi nerede zaten ki? Maviye niye gitmiyorsunuz, bize geliyorsunuz ya?
Git maviyi öldür bir ya. Abi Emir senin demir kasıp hemen yolu patlatman lazım.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Fight'a girme, fight'a girme.
Geliyor ki.
Fight.
Geliyor ki.
Abi fight'a girme diyorum sana. Fight'a girme diyorum sana.
Geliyor. Fight'a girmedim zaten, bize gelecekti, geldi. TNT bıraktı da patlamaz ki.
O
Patlıyor.
patlar patlar oğlum, cam yapmadım ki full. Aha gittik arkadaşlar.
Gittik arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun.
Geçmiş olsun.
Öldük, öldürdüm.
Oha oha öyle bir vurdu ki. Öyle bir vuruyor ki. Bu öyle bir vurdu ki.
Öldü. Öldü, ikisi de öldü. 8 tane zümrütüm var.
Çok iyi, dur yolu patladı.
Ebubekir hazır mısın?
Sen onları yap, ben yolu patlatayım. Oyalayayım onları. Yolu patlaması lazım artık.
Ebubekir gel al şu zümrütleri benden. Al görünmezlik görünmezlik ne alıyorsan al gidiyor.
O, beraber mi gidelim?
Evet. Hız, görünmezlik, sıçrama al gidiyoruz.
Tamam.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu oyunun tek oluru bu.
Evet maalesef bu.
Hatta geliyorlar direkt hiç görünmezliğine.
Dur.
Farkındalar ama ikimizin de farkına varamazlar. Çıkıyorsun oradan, zıpla zıpla çıkıyorsun.
Baba yürü. Baba bir şey diyeyim mi? Yürü.
Yürü yürü yürü.
Görünmezliğim bitmesine çok az var benim, yürü.
Karşıda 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 karşı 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 taraf mı? Oğlum bende hiç alet edevat yok ama.
Benim görünmezliğim gitti sende. Beni görecekler.
Aa!
Senin ben olur.
Allah belanı.
Karşı değilmiş ayrıca.
Oğlum full oraya yol yapmış. Sol taraf mı o zaman?
Sol taraf.
O sol taraf mavilerin sağ taraf. Lan yünle kapatmışlar Emir.
Sağ taraf mı?
Bekle ben sana ajanlık yapacağım. Koş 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 koş. Şu an koş, şu an koş. Koş kır. Yolu patlat hemen. Arkandan geliyor hemen. Hemen kır bir şeyler yap artık. Tamam. Geldi. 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 Al onu. Hadi bitir işini.
Aldım.
Daha geliyor. Arkanda arkanda arkanda. Onu da al. Hadi al. Hadi al koçum.
Çok zor, çok zor ama 5 öldürme bir kırma.
Ah be. Ah be.
Güzel geçti.
Arkadaşlar hemen bir müsait arenaya katıl yapalım.
Evet abi güzel oynadık ama ben yanlışlıkla çıktım, hemen geri geliyorum. Abi güzel oynadık ama maalesef ya, maalesef çok fazla kişilerdi.
Abi hak etmiştik aslında. Çok da iyi oynadık.
Hak etmiştik.
Yani ona rağmen çok oynadık.
2 kişi olmamıza rağmen hem kırdırmadık. Hangi takımdasın sen? Yoksun ki burada.
Ha, ben bir de aptalım. Maviydim sen girdin.
Mavisin, tamam. Girdim, giremedim mavi. İnşallah mavi atar. Atmadı. Lobi çekelim gelelim arkadaşlar biz.
Lobi çekelim.
Kaleli maleli değişik bir harita geldi.
Mükemmel harita. Lego Lego Lego. Çok severim.
Ama biz 3 kişiyiz. Diğerleri 4 kişi yine her zaman olduğu gibi. Adaletli bir oyun oynayamıyoruz maalesef.
Arkadaşlar yine aptal gibi kaldık ama yine de biz farkımızı koyacağız tabii.
Abi hemen gelişelim. İnşallah çıkmaz bizim şu Stuttgart yazıyor. Stuttgart'tan dayı oğlu aradı.
<chuckles> Var çıkmaz çıkmaz.
Dediğine göre. Zıplıyor mutluyor, çıkmaz herhalde bu.
Çıkmaz çıkmaz çıkmaya hazırlanın.
Bildiğiniz üzere bu CraftRise sunucusunda da bomba gibi bir Skyblock serimiz devam ediyor. Skyblock.
Evet. O tüm hızıyla devam edecek arkadaşlar.
Bir sürü farmlar mamlar dolduruyoruz ya.
Abi.
Adamız büyüyor yani.
Evet evet. Ben şu yatağı kapatacağım yine. Yatak şu an çok açık.
Yatak çok mu açık?
Acayip açık. Hiç sevmem böyle arkadaşlar biliyorsunuz.
Baba gelip şak diye kırarlar şimdi onu ya.
Ha? Allah şak diye kırarlar, kimse de bir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamayız. Şak diye kırarlar.
Hiçbir şey yapamayız ama gerçek bir çaresizlik içinde izleriz yani.
Kapattık baba şöyle idarelik.
Arkadaşlar ben nereye gidiyorum? Ben kırmaya gidiyorum. Hep onlar mı önce davranacak? Yol tamamlanmamış, gidemiyorum.
Değil mi değil mi değil mi?
Evet çünkü bizim arkadaş çıktı evet.
Bizim arkadaş çıktı, biz yine yeşillerle baş başa kaldık.
Biz yine kaldık. Abi şaka mı bu?
Arkadaşlar video başlığı ufak ufak belli oluyor.
Şaka mı bu?
Çıkmayın kardeşim şu maçlardan.
Allah Allah ya.
Giriyorsanız oynayın yapacağım başlığı gerçekten. Yeşiller dalıyor ki bana ortada. Hem de iki kişi dalıyorlar bana. Bize gelecek bu yeşiller, kıracak bizi.
Oh.
Kapıda karşıla yeşilleri, kapıda.
Geldik, geldikleri gibi giderler. <chuckles>
Öyle olmuyor işte, öyle olmuyor işler.
Geldikleri gibi giderler lan. Bakalım geliyorlar mı? Yok gelen giden yok şu an. Sakiniz. Hem sakin ol sen de kardeşim. Bu kadar heyecana ne gerek var ya?
Sakin misin?
Bu kadar heyecana ne gerek var?
Emin misin sakin olduğunuza?
Abi sakiniz baba.
Baba o kırmızının ölmemesi bizim için çok önemli. O kırmızı ölmesin.
Ya o kırmızı ölünce ne bok olacak abi.
Yeşiller sadece şeyle kaplamış. Yün galiba. Bir de ent taş.
Ben düştüm aptal gibi.
Senin ben abi.
Oğlum yeşillere bir balta bir kazma bitti olay.
Öyle mi diyorsun?
Tabi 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 tabi.
Bir balta bir kazma bitti diyorsun.
Bir balta bir kazma bitti.
Olay diyorsun.
Aynen öyle baba. Basit yani aslında alabiliriz yine. Geçen oyunki gibi.
Ananı sikeyim, alarmlar varmış. Ananı sikeyim, alarmlar.
Aa, Emir iş başındaymış da yemedi ha.
<laughs> Bir balta bir kazmam vardı ama. Bir balta bir kazmam vardı da ben onları üstümüze çekeceğim galiba. Yanlışlıkla öyle şeyler yaptım.
Evet mahvettin. Tüm her şeyi mahvettin Emir, mutlu musun?
<laughs> Elmasa yolumuz da yok. Ah yarasın paşam.
Oh yarasın paşama. Neyse çevireceğiz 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 arkadaşlar.
Ya 4 kişi olsak şu an ben oyun rahat bizdeydi derdim ha.
Nasıl çevireceğiz ben de bilmiyorum. Evet rahat. Ya aslında zaten bizde böyle enteresan zorluklar olmasa rahat bizde de zaten. Hep enteresan zorluk.
Enteresan zorluklar oluyor. Ben 4 tane zümrüt topladım yalnız ortadan. Şimdi ben ne yapacağım? Hazır tuzaklarını da erittim.
Ne yapacağım? Mükemmel.
Kırmızı da yeşillere doğru yol alıyordu ben ortadan dönerken.
Efsane. Çok iyi geldi. Ay kırmızı yeşil geldi. Yeşil geldi. Yeşil geldi.
Yeşil geldi, yeşil geldi. Ben ölmeyeyim. Benim üstümde 4 zümrüt var. Beni hafifinden koruman gerekebilir. Bu nasıl bir makro? Gitti, attım aşağıya. Bir tane daha geliyor.
Geri. Evet. Aha aa. Emir attı beni attı beni.
Attı mı seni? Bana geliyor. Oha, köpek gibi makrosu var.
Attı beni al.
Öldürdü beni de.
Alacağım şimdi onu alacağım şimdi onu.
Alacaksın, çok az canı var onun. Alırsın onu.
Tamam aldık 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 aldık.
Aldın da benim iksirler gitti ya.
Aldık.
Üf.
Ya biz keste bırak 2 dakika. Keste bırak 2 dakika.
Ah, ne bileyim sen ölünce direkt andı. Chest'e bırakmaya dönmüştüm, geri döndüm sonra.
Benim ne yapmam lazım?
Yaz bize toplu toplu girmeye geliyor olabilirler.
Acil.
Baba risk alalım mı?
Allah belalarını versin. Baba zümrütler de gitti. Senin bir ortaya gitmen lazım.
Risk alalım mı?
Nasıl bir risk istiyorsun?
Onlar ben gideyim başka base'e saklanayım. Onlar bize geldiğinde ben onlara gideyim. Bir dahakine bence toplu gelecek bunlar.
Bence ortanın şurasında da saklanabilirsin. Ortanın solunda. Bak şurası böyle kale gibi ya.
Evet. Oraya gideceğim ben. Altın bırakıyorum buraya sana.
Aa, altın ver bakalım, altın lazım. Bana aslında bol bol ateş topu lazım. Şu elmasa gidip bir yer açsaydık çok iyi olur.
Elmasa bile gidemedik ya. Biz niye mal gibi oynuyoruz? Bir
Yeşil geliyor, yeşil geliyor, yeşil geliyor. Ben kılıç alayım hemen. Alabileceğim mi onu? Ben aşağıda bekliyorum.
o beni aldı, ben onu aldım.
İyi güzel, o da iyi, o da iyi. Ben şey yapayım. Ateş topu alayım bir tane.
Lan bir an tava bastım, 3 tane yeşil görünüyordu. Tam dedim yeşiller 3 kişi mi kaldı? Yok.
Kalmaz, kalmaz onlar.
Biz kalırız.
Bunlar yine gelmeye çalışacak.
Baba onları daha durdura... Ya ipini aldı onlar. İpini kopardı da. Biz kırmızının taşlarına bakıyoruz şu an.
Şu an yeşili tak diye atabilirim. Bana bakıyor. Aptal. Oo! Geri gönderdi ateş topunu.
Oo.
Dans yapıyor piç.
Onun için bakıyormuş demek ki. Kardeşim ağzına acı biber süreceğim.
Evet, acı merak ettim. Ben de vurdum, ben de vurdum.
Oo.
Patlatamadı. Gel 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 gel. İki. Tamam, aldım aldım aldım.
Öldü.
Aldım.
Gel aynı anda alalım şunu.
Ah, aldın değil mi?
Aldım galiba. 6 tane altın var chest'te. Ben bir orta sevdası yapıp geliyorum.
Peki baba. Ben demir olarak gelişsek biraz ateş topu falan yapsam bol bol.
Baba sağ ve sol elması hala kimse git. Elmas set olup geliyor bir tanesi.
Yeşil yolda.
Elmas set olup geliyor, düştü.
Düştüyse çok iyi. Düştüyse çok iyi. Ateş topu almam lazım benim yine. Acil bir şekilde.
Ortayı çok koy verdik. Ortayı çok koy verdik.
Maalesef maalesef maalesef. Benim bir tane de lanet olsun ya. Hiçbir şekilde geçilemiyor. Demir de yok ya abi. Demir de çıkmıyor.
Ba ben çok uzağım. Sakın savun base'i. Git ne yapıyorsan yap savun. Ne yaparsan yap aşk ile yap Ebubekir.
Ne yaparsan yap. Aşk ile yap.
Aşk ile yap. Savun o base'i.
Dediğin değil, nasıl dediğin olay.
Bak sana söyleyeyim mi?
Yapacağım şimdi, bekle.
5 dakika canım pahasına savun base'i, ben bunların ağzına vereyim. Bak 5 dakika.
Peki baba. Peki baba. Peki baba.
5 dakika.
Peki baba.
O savun, o base gitmesin. Hatta öldüğümde 40, ölürsem ölürsem de sana hediyeyle öleceğim. 48 tane demir, 16 tane altınla.
Arkadaşlar bana garanti verdi. Eğer ölürse bunu hemen işleyin.
Linçlemek serbest. İş başına.
Öyle mi?
Ha,
Ama öyle de deme, tuzakları varsa.
yalnız kırmızıyı öldürdüler.
Evet, bize geliyorlar galiba.
Çok problem. Şu an bize gelen giden yok ama görünmezlikti. Gelmiş olabilirler mi bakayım. Alarm bile alamıyoruz ki abi. Alarm bile alamıyoruz.
Adamlar en azından alarm alarm alıyor. Bunların alarmı vardır, varmış.
Vardı. <laughs> Öğrendim, tecrübe ettim. Ben bir tane daha ateş topu alayım.
Tecrübe ettim ve görünmezliğim bitti.
Ama
Ananı sikeyim.
ya ne yapıyorsun kardeşim ya?
Abi sözümü geri alıyorum. Zaten 5 dakika olmamıştı.
Linç ettin. Linçleri hemen buna gömçürün arkadaşlar. Linç. Linç, linç, linç.
Baba paldır küldür beni arıyorlar da hala çok sinsi bir yerdeyim. Beni görürsün sen C'ye bassan.
Hepsi orada mı?
Hepsi burada. Hepsi.
Oy. Emir'cim sana bir tane kılıç şeyi açayım da sen.
<laughs>
Bak arkadaşlar lag girdi oyunuma. Allah belasını versin böyle sunucu.
Biri bize geliyor. Bir tanesi bize geliyor.
Allah belasını versin böyle sunucusun. Eğer ölürsek sunucu yüzünden ölmüş olacağız. Ha, haberin olsun. Lag girdi olmadı.
İkincisi bize geliyor.
Şu
İkincisi bize geliyor.
an bize gelen yok. Sakin ol.
Ortaya gitti de yani. İkisi de base'inden çıktı. Üçüncüsü base'inden çıkıyor. Üçüncüsü <laughs> base'inden çıkıyor.
Şu an bize gelen yok ama şu an ölürsek sadece sunucu yüzünden. O ananın hepsi geliyor Emir. Yarrağı yedik amına koyayım.
Ay, hepsi gelmiyor. Biri burada, o garanti.
Yarrak hepsi gelmiyor. Hepsi geliyor.
<laughs>
Yarrağı yedik Emir.
Hepsi gelmiyor.
Emir hepsi burada amına koyayım. Ben bunların hepsini alamam ki. Atladılar buraya. Kırıyor.
Ananı sikeyim ya.
Baba yapacak hiçbir şeyim yok. Hepsi burada. Aldım birini. Öldüm. Bu kadar.
Öldüm. Bu kadar. Arkadaşlar sinsi planımı hayata geçiremedim. 3 kişi gelmiş de biri arkada beklemiş.
Bir kişiyi de alamadın yani değil mi?
Hayır, ben yatağı kırıyordum, tuzak etkinleşti ya. Ben direkt yatağı kırayım, sen de orada birini alırsan ben de bunu alayım dedim. O yatağı kırıyordum. Bak kırmışım.
Al.
Baksana buraya kadar kırmışım be.
Ya bana da lag girdi. Lag girmese ben yolda elmas almıştım 15 tane. Lag girdi.
Ha.
Beni bir anda boşluğa ışınladı.
Oo.
Boşluğa.
Oğlum hem sharpness olsaydı ben şu an çatıştığımı kesin alırdım.
Bende şey vardı. Lag girdi bir anda beni boşluğa itti. Dümdüz yürüyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Tak diye boşluğa itti.
Kılıca şey verseydim ben kesin alırdım.
Ha, üst, hayır sadece o değil.
Armorum olsaydı öyle öyle bir de o.
Üstümde 3 tane şey vardı. Ateş topu vardı. Ok almıştım, yay almıştım altından. Onlar da gitti. O yüzden öldük. Yoksa ben bunları yoldan da geçirmezdim. Üçü birden gelmişti ama.
Yapma.
Ben bir baktım tahta kılıcım 3 kişi yoldan geliyor.
<laughs>
15 elmas gitti, ok ya gitti, ateş topları gitti. O yüzden öldük. Yani aslında sunucu bizi hani iki kişi kaldık ama ona rağmen sunucu adam akıllı olsa yine bitmişti.
Lag girmeseydi yüksek ihtimal dördüncü de o gelecekti peşlerinden.
Yok, yok.
Ben de kıracaktım.
Evet. Şöyle bir şey oldu. Dümdüz gidiyorum. Tak diye bir anda boşluğa gitti. Hiçbir şey yok yani ortada.
Neyse arkadaşlar. Giren girdi.
Saçma sapan bir olaydı. Giren girdi.
Biz Şimdi size veda ediyoruz arkadaşlar.
Bir Bedwars'tan veda ediyoruz ama biliyorsunuz yine oyunlarımızdaki gücümüzü gösterdik. Bedwars'ta her zaman kırıcıyız.
Tabii ki de.
Sıkıntı yok, bir dahaki oyunda.
İki oyunda da iki kişi kalmamıza rağmen gücümüzü gösterdik abi.
Aynen. Bir dahaki oyunda her türlü kazanıyoruz. Sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölümü bekleyin.
Neyse. O zaman ne diyoruz?
Desteklerinizi bekliyoruz. Yorumlarda beğeninizi, abone olmanızı bekliyoruz ve ciao ciao diyoruz.
Ciao ciao.